İçinden hafif bir titreşim yükseldiğini fark ediyorsun. Sanki uzun zamandır kapalı duran bir pencere bugünün ışığıyla aralanıyor. Sanki içindeki bir şey sessizce fısıldıyor. Bugün farklı olacak. Ve gerçekten de öyle. Çünkü melekler diyor ki, bugün yeniden hafifleyeceksin. Bu sözün kalbine nasıl dokunduğunu hissediyorsun değil mi? Çünkü uzun zamandır taşıdığın bir ağırlık vardı. Kimseye tam anlatamadığın, kelimelere sığmayan, içinden sessizce geçen bir yoğunluk. Her sabah uyandığında omzunda hissedilen, geceleri zihninde yankılanan bir baskı. Adını koyamadığın bir yorgunluk, bir tükenmişlik, bir iç sıkışması. İşte melekler tam da bunun hakkında konuşuyor. Derin bir nefes al. Göğsünün biraz genişlediğini, havanın içindeki gerginliği yavaşça çözdüğünü hisset. Çünkü Başmelek Mikail bugün sana çok önemli bir gerçek fısıldıyor. Taşıdığın ağırlık bir başarısızlık değildi, o dönüşümdü. Bu cümle senin uzun zamandır anlamlandırmaya çalıştığın duyguların anahtarı. Bazen kendine kızdın, bazen kendini yetersiz hissettin, bazen neden böyle hissediyorum diye sorguladın. Belki güçlü görünmeye çalıştın, belki üzülmeyi bile erteledin, belki geçer dedin ama geçmedi. Ama tüm bu süreç boyunca farkında olmadan bir dönüşümden geçiyordun. Zorluk senden bir şey almıyordu, aslında bir şey bırakıyordu. Ağır gelen duygular çökmüyordu, çözülüyordu. Kalbindeki sıkışma seni kısıtlamıyordu, seni yeniden şekillendiriyordu. Zihnindeki sis seni karanlığa çekmiyordu, seni yeni bir aydınlığa hazırlıyordu. Bugün işte bu dönüşümün sabahı. Mikail'in mesajı şöyle devam ediyor. Uzun zamandır güçlü durdun, hem de herkesten fazla. Ama artık o yükün ruhundan kalkıyor. Bu cümleyi okurken bir yerlerin titriyor olabilir. Çünkü yalnızca ruhsal değil, fiziksel bir ağırlık bile azalmaya başlıyor. Belki omuzlarında bir gevşeme, belki boğazında çözülen bir düğüm, belki gözlerinin arkasındaki baskının azalması, belki nefesinin biraz daha derine inmesi. Bu hisler boşuna değil. Bugün senin için bir hafifleme günü. Bir süredir taşıdığın yükleri düşün. İsimleri belki bile yoktu. Bazılarını başkaları söyledi, bazılarını sen söyleyemedin. Bazıları geçmişten kaldı, bazıları bugün için fazla ağırdı. Bazılarını bilinçsizce yüklenip fark etmeden yıllarca taşıdın. Ama bugün o ağırlığın artık senin üzerinde durması gerekmiyor. Mikail şöyle fısıldıyor. Bugün ruhunun yeniden nefes aldığı gündür. Belki farkındasın, belki yeni yeni anlamaya başlıyorsun. Günlerdir, haftalardır ya da belki aylardır hissettiğin o yoğunluk aslında bir şeylerin yer değiştirdiğinin işaretiydi.
Bir şeyler çözülüyordu ama sen bunun çözülme olduğunu zannediyordun. Sana göre dağılmak gibiydi. Ama aslında dağılmak değil, arınmaktı. Çöküş değil, dönüşümdü. Bitmek değil, yeniden şekillenmekti. Derin bir nefes daha al. Hafifliğin sana doğru geldiğini hisset. Bugün özel bir gün değil. Bugün kaderde yazılmış bir gün. Bir atlama noktası, bir yön değişimi, bir ruh uyanışı, bir hafifleme sabahı. Ve bunun en güzel yanı, bunu zorlaman gerekmiyor. Bunu hak ettiğini kanıtlaman gerekmiyor. Bunu elde etmek için çabalaman gerekmiyor. Bugünkü hafiflik sen çaba gösterdiğin için değil, zaten çok uzun zamandır yeterince güçlü olduğun için geliyor. Mikail şöyle diyor: Yeterince taşıdın, şimdi bırakma zamanı. Bu bırakış pes etmek değil, bu bırakış özgürleşmek, geride kalması gereken şeylere tutunmamak, hakkında konuşamadığın acıları serbest bırakmak, artık sana hizmet etmeyen duyguları çözmek, kendini suçladığın noktaları affetmek, kalbinin sıkıştığı alanı genişletmek. Ve bugünün enerjisi seni buna çağırıyor. Hafifliğin gelişini engelleyen hiçbir şey yok artık. Sen buna açıksan o zaten yaklaşıyor. Zaten istersen şimdi içinden sessizce şu cümleyi söyle: Ben ışığı karşılamaya hazırım. Bu cümle bir kapı açar, bir yol genişletir, bir enerji davet eder, bir dönüşümü hızlandırır. Çünkü bugün seni bekleyen şey bir iyileşme değil, bir rahatlama, bir çözülme değil, bir arınma, bir teselli değil, bir yenilenme. Meğer ne kadar uzun zamandır yorgunmuşsun. Meğer ne kadar uzun zamandır güçlü durmaya çalışıyormuşsun. Meğer kalbin ne kadar uzun zamandır sıkışmış. Meğer ruhun ne kadar zamandır bir ince ışık arıyormuş. İşte o ışık bugün geliyor. Eğer bu enerjiyi hissetmeye hazır olduğunu söylersen, yorumlara sade bir şekilde "Ben ışığı karşılıyorum" yazabilirsin. Bu sadece bir yorum değil, bir niyet, bir davet, bir kabul, bir dönüşüm anı. Bugün hissettiğin değişim dışarıdan gelen bir şey değil, içinden doğan bir uyanış. Belki bu sabah uyandığında önce hiçbir şey farklı görünmüyordu. Aynı oda, aynı hava, aynı rutin ama yine de içinden yükselen hafif bir ferahlık, bir kıpırtı vardı. Kelimesi yoktu, açıklaması yoktu, nedeni yoktu. Sadece vardı. İşte bu nedenini bilmediğin hafiflik. Ruhunun uzun zaman sonra ilk kez rahat bir nefes aldığının işaretidir. Başmelek Mikail bu durumu şöyle açıklıyor. İçindeki ağırlık çözülmeye başladığında farkında bile olmadan hafiflersin. Son zamanlarda taşıdığın yükler seni yormuştu. Hem zihinsel, hem duygusal, hem ruhsal olarak. Ancak bu yorgunluğu hep görmezden geldin, ertelendin, bastırdın. Güçlü olmak için uğraştın. Kendini toparlamak için çabaladın. Sanki bütün dünya omzundaymış gibi yürüdüğün günler oldu. Fakat artık o görünmez yükün altından kalkıyorsun. Kalbin yavaşça genişliyor. Zihnin biraz daha sessizleşiyor. Nefesin derinleşiyor. Bu bir tesadüf değil. Bir ruhsal değişimin içinden geçiyorsun. Uzun süredir neden bu kadar yorgunum diye düşündüğün anlar vardı.
Bazı günler hiçbir şey yapmamış olsan bile tükenmiş hissediyordun. Bazı geceler uykuya dalmak kolaydı ama uyanmak zordu. Bazı sabahlar gözlerini açtığında günün seni taşıyacak enerjiyi bulamıyordun. Bütün bunlar başarısızlık değildi, dönüşümdü. Çünkü ruh fazla yükü attığında önce yorgunluğu hisseder. Sonra içindeki boşluğu fark eder. En sonunda ise hafiflik gelir. İşte bugün o hafifliğin başlangıcı. Mikail şöyle der: Sen farkında olmadan çok güçlü kaldın. Şimdi güç değil, hafiflik dönemi başlıyor. Bu cümle sana derinden dokunuyor olabilir. Çünkü uzun zamandır güçlü olmak zorunda hissettin. Belki ailen için, belki çevren için, belki iş için, belki kendin için. Ama güçlü olmak duygularını taşımadığın anlamına gelmiyordu. Güçlü olmak içindeki ağırlığın az olduğu anlamına gelmiyordu. Güçlü olmak yorulmadığın anlamına gelmiyordu. Aslında güçlü olmak hissettiğin her şeye rağmen devam etmendi. Ve bu devam ediş bugün ödüllerini veriyor. Hafiflik, zihinsel berraklık, duygusal rahatlama. Hepsi birer ömür boyu sürecek dönüşümün ilk adımları. Bugün içindeki ışığa biraz daha yer açıldı. Bu ışık kırılgan değil, küçük değil, geçici değil. Tam tersine derin, sıcak ve kalıcı. Belki omuzlarındaki baskının azaldığını hissediyorsun. Belki göğsündeki sıkışmanın yavaş yavaş çözüldüğünü hissediyorsun. Belki boğazından bir düğüm çözülmüş gibi geliyor. Belki derin bir nefes alıp ilk defa rahatladım diyorsun. Bu hisler hiç yanlış değil. Tam aksine bugün yaşanan tüm değişimin işareti. Mikail'in mesajı devam ediyor. Bugün ruhunun içindeki karanlık alanlara ışık doluyor. Bu ışık öyle bir ışık ki sadece aydınlatmıyor, iyileştiriyor. Sadece parlamıyor, dönüştürüyor. Sadece görünmüyor, hissediliyor. İçindeki gölgeleri yok etmeye gelmiyor. Onların neyi öğrettiğini gösteriyor. Ağır olanı silmeye gelmiyor. Ağır olanı bırakmana yardım ediyor. Yaraları unut demiyor, yaraların artık seni taşımıyor diyor. Uzun zamandır bastırdığın duyguların çözülmeye başlaması normaldir. Bugün biraz duygusallaşabilirsin. Aniden içinden bir rahatlama gelebilir. Bir an durup ben ne kadar yorulmuşum diyebilirsin. Bu gözyaşları acıdan değil, bırakıştan gelir. Çünkü ruh ağır olanı bırakırken hafif olanı çağırır. Sen de tam olarak bugün bunu yaşıyorsun. Belki fark ediyorsun. Son birkaç gündür bazı şeyleri eskisi kadar önemsemiyorsun. Bazı şeyler seni artık eskisi gibi etkilemiyor. Bazı insanların enerjisi senden uzaklaşıyor. Bazı düşünceler anlamını yitiriyor. Bazı korkular küçülüyor. Bazı umutlar yeniden canlanıyor. Bu normal değil, bu iyileşme. Mikail diyor ki, bu hafiflik geçici değil. Bugün başlayan şey kalıcı bir dönüşüm.
Bu dönüşüm nasıl devam edecek? Kalbin daha rahat hissedecek, zihnin daha net karar verecek, içsel huzurun güçlenecek. Eskiye ait yükler senden uzaklaşacak. Yeni enerjiler hızla hayatına girecek. Kendini suçladığın her şey çözülmeye başlayacak. Bugün yaşadığın hafiflik yarın bir güce dönüşecek. Ama bu güç sert değil, yumuşak bir güç olacak. Kaynakları dışarıda değil, kendi içinden gelen bir güç. Seni yıpratan değil, seni merkeze getiren bir güç. Bu yeni güç seni şu cümleye götürüyor. Artık yetersiz hissetmek zorunda değilim. Evet, uzun zaman sonra ilk kez kendine bu gerçeği söyleyebiliyorsun. Çünkü bugün içindeki ışık seni geçmişin gölgelerinden çıkarıyor. Artık hissettiğin yorgunluk azalıyor. Artık içindeki beklentiler sakinleşiyor. Artık kalbinde bir genişleme hissi oluşuyor. Artık ruhun kendi doğal ritmine geri dönüyor. Bugün bir son değil, bir başlangıç. Bugün ağır olanın bitişi, hafif olanın gelişi. Bugün artık dayanamıyorum dediğin yer, artık rahatlıyorum dediğin noktaya dönüştü. Eğer bu enerjiyi sahiplenmek istersen yorumlara şu cümleyi yazabilirsin. Işığı karşılıyorum. Bu cümle bir dilek değil, bir kabuldür. Hafiflemenin kapısını açan bir anahtardır. Enerjisel bir onaydır. Bugün hissettiğin şey yalnızca bir rahatlama değil, aynı zamanda uzun zamandır bekleyen bir içsel çözülme. Sanki ruhunun içinde sıkışıp kalan eski bir gölge nihayet dağılmaya başlıyor. Uykudan uyanır gibi, ağır bir sisin içinden çıkmış gibi. Yıllardır üzerinde taşıdığın görünmez bir yükün nihayet senden ayrıldığını fark eder gibi. Başmelek Mikail bu durumu şöyle açıklıyor. Taşıdığın yük artık senin değil. Bugün ruhun eski acılardan özgürleşmeye başladı. Bu cümleyi okurken kalbinin derinliklerinde bir şey kıpırdıyor olabilir. Belki hafif bir yanma, belki bir gevşeme, belki de açıklayamadığın bir rahatlama. Çünkü ruhun bu sözleri tanıyor. Bu tür mesajlar zihinden çok ruha iner. Ruh ise doğru olanı her zaman hisseder. Uzun zamandır güçlü görünmeye çalışıyordun. Kırılmamış gibi davranıyordun. Kendini toparlamak için kendini zorlamıştın. Bir şeylerin normal olduğuna kendini inandırmaya çalıştığın zamanlar olmuştu. Herkese iyi görünürken içinden sessizce keşke biri beni de görse dediğin anlar vardı. Bütün bu duygular birikti, büyüdü, ağırlaştı ama şimdi bu yükün çözülmeye başladığını görüyorsun. Kendi kendine fark etmeden bir hafiflik hissi geliyor. Bu hafiflik iyiyim demek değil, iyileşiyorum demek. Duygularını yok sayman değil, duygularından özgürleşmen demek. Başmelek Mikail şöyle diyor. Bugün kelimelere dökemediğin ağırlık senden ayrılıyor.
Bu acının bir anda bitmesi değil, acının artık sana zarar verememesi. Bu eski yaraların tamamen kapanması değil, artık seni geçmişte tutamaması. Bu bir mucize beklemek değil, mucizenin içeride başladığını fark etmek. Bugün kalbin biraz daha genişliyor. Bugün nefesin biraz daha derine iniyor. Bugün düşüncelerin biraz daha sakin. Bugün zihnin biraz daha berrak. Bunların her biri uzun zamandır sıkışan enerjinin çözülmeye başladığının işaretleri. Mikail'in mesajı devam ediyor. Ruhunun genişlediği yerde artık karanlık tutunamaz. Belki son günlerde sebepsiz bir hafiflik, sebepsiz bir umut, sebepsiz bir dinginlik geldi. Belki uzun zamandır ilk defa her şey düzelecek hissi içinden geçti. Belki yürürken, konuşurken, çalışırken bir şeylerin farklı olduğunu hissettin. Tüm bunlar boşuna değil, ruhun bıraktığın yüklerle birlikte yeniden kendine yer açıyor. Ancak Mikail şunu da hatırlatıyor. Hafiflik geldiğinde kalbin ilk tepkisi şaşkınlık olabilir. Çünkü insan ağırlığa alışınca hafifliği bile başta tanıyamaz. Yıllarca gergin duran omuzlar gevşeyince garip gelir. Hep tetikte olan zihin sakinleşince boşluk gibi hissedilir. Her şeyi kontrol etmeye alışmış kalp rahatlamayı ilk anda tuhaf bulur. Ama tuhaf olan iyileşmenin kendisi değil, iyileşmenin yeni olmasıdır. Bu yüzden bugün hissettiğin rahatlığı sorgulama. Kendine sorular sorma. Neden böyle hissediyorum? Bu gerçek mi? Bir anda nasıl hafifledim? Bırak zihnin sorgulasın ama sen kalbini dinle. Çünkü kalbin bugün yazılan bu enerjiyi çoktan kabul etti bile. Başmelek Mikail bunu şöyle ifade ediyor. Bugün rahatlamanın nedeni dışarıda değil, içindeki ışığın geri dönmesidir. Sen aslında ışığını hiç kaybetmedin. Yalnızca uzun bir süre gölge altında kaldı. Ve gölge ışığın yokluğu değil, sadece zayıf görünmesidir. Şimdi o ışık geri dönüyor. Yavaşça, nazikçe, sessizce, doğal bir akışla. İçindeki o küçük kıvılcım bugün biraz daha büyüdü. Yarın biraz daha büyüyecek. Sonra bir bakacaksın ki hayatının en karanlık döneminden çıkan kişi sen ama bambaşka bir sen olmuşsun. Bugün gelen hafiflik, bir başlangıcın habercisi. Bugün ruhunun yeniden doğduğu günlerden biri. Bugün kalbin kendini yeniden hatırlıyor. Mikail şöyle der: Ruhunun hafiflemesini durdurma. Serbest bırakmaya devam et. Belki geçmişte seni kıran anıları düşünüyorsun. Belki seni yoran ilişkileri. Belki seni tüketen sorumlulukları. Belki uzun zaman önce yaşadığın ama hala iz bırakan acıları. Bugün tüm bunların üzerinden bir ışık geçiyor. Bir merhem gibi, bir nefes gibi, bir huzur gibi ve bu ışık sana şunu söylüyor.
Artık bırakabilirsin. Çünkü artık onlar seni tanımlamıyor. Artık sana yük değil. Artık geleceğini belirlemiyorlar. Artık kalbinde oturdukları yeri kaybediyorlar. İçinden sessizce affediyorum diyebilirsin. Ama affetmek olanı unutmak değildir. Affetmek yükü taşımamaya karar vermektir. Bu kararı verdiğinde nefesin bile değişir. Duruşun değişir. Sesinin tonu değişir, enerjin değişir. Çünkü ruh hafiflediğini hemen gösterir. Bugün sadece hafiflik gelmiyor, şifa da geliyor. Bu dışarıdan gelen bir şifa değil, içeriden yükselen bir şifa. Mikail'in sözleri şöyle devam ediyor. Kalbin uzun süre sessiz kaldı ama bugün yeniden konuşmaya başlıyor. Bu kalp konuşması şudur: artık iyiyim, artık rahatlıyorum, artık nefes alabiliyorum. Bunu duymak bile içindeki yükün biraz daha hafiflemesine yardımcı olur. Eğer bu enerjiyle uyumlanmak istersen yorumlara şöyle yazabilirsin. Işığı kabul ediyorum. Çünkü bugün başlayan hafiflik devam edecek. Bu durgunluk değil, dönüşümün ta kendisi. Bu bir tesadüf değil, bir ruhsal randevu. Ve sen bugün bu randevuya tanıklık ediyorsun. Bugün hissettiğin hafiflik aslında bir başlangıcın değil, bir tamamlanmanın işareti. İçinde uzun zamandır biriken, açıklayamadığın o ağırlık, kimseye anlatamadığın içsel yorgunluk, kendini bile bazen anlamakta zorlandığın o duygu yoğunluğu, hepsi çözülmeye, gevşemeye, senden uzaklaşmaya başladı. Başmelek Mikail'in mesajının son kısmı tam da bunun üzerine. Bugün ruhunun yeniden nefes aldığı gündür. Bu cümle aslında son haftalarda yaşadığın her şeyi anlamlandırır. Belki bazı günler sebepsiz halsizdin. Belki duyguların dalgalanıyor, zihnin sessiz ama karışıktı. Belki hiçbir şey seni mutlu etmiyor, hiçbir şey de seni tamamen üzmüyordu. Sanki bir arada kalmışlık, bir sıkışma, bir ağırlık vardı. İşte o ağırlığın adı dönüşüm yükü ve bugün o yükün son tabakası kalkıyor. Mikail şöyle açıklıyor. Ruh hafiflediğinde önce sessizlik gelir. Bu sessizlik huzur değil, yenilenmeye hazırlıktır. Bu yüzden bugün içindeki sessizlik yabancı gelmesin. Bu sessizlik, kapanan kapıların, iyileşen yaraların, geride bırakılan acıların yankısıdır. Bu sessizlik, kalbinin yeniden ritmine kavuşmasıdır. Bu sessizlik, gölgelerin yerini ışığa bırakmasının işaretidir. Uzun zamandır güçlü durmanın ne kadar yorucu olduğunu biliyorsun. Belki kimseye belli etmedin ama içten içe bir noktada kırıldın. Belki sessizce ağladığın geceler oldu. Belki kimsenin göremediği bir yerde derin bir nefes alıp çöktün. Belki kendine bile dayanamıyorum diyemeyecek kadar alışmıştın güçlü olmaya. Ama ruh gerçeği bilir. Ruh kendini inkar etmez. Ruh yükü tanır. Ve artık o yükün bittiğini, bugün gerçekten bitmeye başladığını söylüyor.
Mikail diyor ki, yorgunluğunu taşıyan sen değildin, yorgunluğunu bırakan sensin. Bu cümleyi birkaç saniye hisset. Çünkü bu hafiflemenin tam anlamıdır. Bugün zihninin biraz daha aydınlık olduğunu fark edeceksin. Bugün kalbinin biraz daha geniş hissettirdiğini fark edeceksin. Bugün nefesinin biraz daha rahat aktığını fark edeceksin. Bugün düşüncelerinin daha dengeli, duygularının daha yumuşak olduğunu göreceksin. Ve en önemlisi, bugün kendine karşı daha şefkatli olacaksın. Uzun zamandır doğuştan hak ettiğin bir şeyi unutmuştun. Hafif hissetmeye hakkın var. Evet, güçlü olmaya mecbur kalmış olabilirsin. Evet, kimseye yük olmamak için içine attığın çok şey olmuş olabilir. Evet, her şeyi kendi başına omuzlamış olabilirsin. Evet, kimse fark etmese de içindeki fırtınalarla tek başına sakinleşmiş olabilirsin. Ama artık güç modundan çıkma zamanı geldi. Artık hayatta kalma enerjisinden iyileşme enerjisine geçiyorsun. Artık taşıdığın yüklerin seni tanımlamadığını anlıyorsun. Artık yorgunluğunu suç değil, dönüşüm olarak görüyorsun. Mikail şöyle der. Bugün ruhunun içindeki karanlık alanlara ilk kez ışık doluyor. Bu ışık kırılgan değil, bilge bir ışık. Yakıcı değil, iyileştirici bir ışık. Aceleciliği yok, yavaşça, tam zamanında yerleşen bir ışık. Bu ışık sana şunu fısıldıyor. Artık yalnız değilsin, artık ağırlıkla yürümek zorunda değilsin. Bugün içinde çıkan hafifliğin kalıcı olduğunu bil. Geçici bir motivasyon değil, enerji düzeyinde bir dönüşüm bu. Yükün geri dönmeyecek çünkü onu taşıyan sen artık aynı sen değilsin. Eski sabırsızlık, eski korku, eski yorgunluk, eski karanlık bugünkü senin enerjisinde barınamaz. Mikail bu noktada çok güçlü bir mesaj veriyor. Bugün kalbin yeniden hatırlıyor, sen ışığın çocuğusun. Evet, tam olarak böyle. Sen ışığın çocuğusun. Bu yüzden karanlık seni bitiremedi. Bu yüzden ağırlık seni ezemedi. Bu yüzden zorluk seni kaybetmedi. Bu yüzden gece seni karartmadı. Çünkü kalbinin içinde bir ışık vardı. Şimdi o ışık yeniden aktif. Bugün o ışık tüm alanına yayılmaya başlıyor. Zihnine, nefesine, sesine, duruşuna, enerjine, geleceğine. Bugün yaşadığın hafifleme yarın daha da büyüyecek. Mikail şöyle diyor. Bugün hissettiğin hafiflik yarın bir güç olacak. Bu güç agresif bir güç değil, bilinçli, olgun, dengeli bir güç. Kendi kendine yeten, kendi içinden yükselen, dış koşullardan bağımsız bir güç. Bu güçle birlikte artık şu cümleler hayatında yerini bulacak. Ben yeterliyim, ben iyileşiyorum, ben hafifliyorum, ben yeniden doğuyorum, ben hak ediyorum. Eğer dilersen hafifliği mühürlemek için yorumlara şunu yazabilirsin.
Işığın bugün başlıyor. Bu sadece bir cümle değil, bir enerji çağrısı, bir ruhsal onay, bir içsel imza, bir başlangıçtır. Ve Başmelek Mikail son mesajını fısıldıyor. Bugün başlayan hafiflik seni çok daha büyük bir aydınlığa taşımak için geldi. Bırak, ışık senin içine yerleşsin. Sen bugün sadece hafiflemedin, bugün yeniden doğdun.